Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beytullah. Bugün sizlerle beraber PES 2021'e 21 oynayacağız. Bir sözleşmeyle başlayalım dedim. Burada Ronaldo'lar, Messi'ler, Ronaldo var sadece, Messi yok da. Ronaldo var, 89'luk şu var, o var. Güzel. O Cenk, Yusuf Yazıcı da var. İstemem. İsterim, istemem. Şimdi o bana bağlı. Düşünsene. Ronaldo! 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 Ronaldo diye sevindim, yemin ediyorum. Abi. Adam bana fake attı. Göbek De Paul geldi. Benim De Paul'um yok da. Göbeğim var. Abi benim göbeğim var. %200. Benim göbeğim var da. Çok sinirlendim bu işe. Fake attı adam bana. Sen bir ne? Dur göbek diye oynatayım. Sen şöyle göbek diye oynatayım. Aynen. Neyse, güzel oldu bu da. Morlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece 1, 2, 3, 4 tane cort var. 4 tane Jortingen Streise var. Bir tane de Messi var. Şöyle hemen bir maçımıza girelim arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Belki uygulamayla alakalı bir sorun da olabilir. Maça girdiğimizde sizinle görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Devam ediyoruz. Tierney. Oğlum Messi'ye doğru o nasıl bir pas? Zico. De Paul sen de güzelce oyna. Bana gerçi çıkmıştı bu De Paul ama 2020'de. Yani PES 2020'de çıkmıştı. Dinayer. Dinayer'den Abraham'a. Abraham. Abraham Messi. Messi. Messi bana bir gol sözü verdi. O vardı değil mi?
Kovacic'e. Kovacic'ten De Paul'a. De Paul. De Paul Zico'yu atlattı. Messi'ye verdi. Messi. Messi vuracak. Messi vurdu. Messi. Gol olabilirdi. Şuraya da bir spiker ekleseniz Türk. Hasan Mustan'ı. Hasan Mustan inşallah videomu izlersin. Abicim. Şu PES'e bir şey at ya. Dilekçe at. Ben PES'in numarasını bilmiyorum. Sende vardır, sen PES'in belalısısın. Kulusevski vurdu. Yannick Sommer'ın üstünde kaldı. Rafa Suarez. Tamam hocam. Tamam hocam. <laughs> Hocam ne ya? Kafam bir şey almıyor ya. Çabuk oğlum, koşun koşun oğlum, koşun oğlum. Hadi helalsiniz oğlum. Siz tam bir helalsiniz oğlum. Üf, Dinoyer helal sana. Yoksa gol yemiştik. Uzaklaştırman güzeldi ama Zico tekrardan. Dinayer sen baglı mısın? Baglı Maldini misin ya? Baglı Maldini. Küçük Maldini ya. Abi teşekkür ederim. Messi koşar. Messi gidiyor. Messi tek başına gidiyor. Messi vurdu. Skriniar'a çarpıp Cancelo'ya gitti. Fark etmedim yani. Orada Cancelo'nun Skriniar'ın kimin olacağını bilmiyordum. Abraham. Abraham. Abraham vurdu. Kayarak vurmayın. Abi şimdi. Yannick Sommer. Szoboszlai. Szoboszlai'den Abraham'a. Abraham vurdu. Abraham vurdu. Ben oynamıyorum bu oyunu. Abi sen nasıl bir oyuncusun? Allah senin belanı vermesin. Bobby yuh. İlk yarıyı 5 dakikalı olarak tamamladık.
Kulusevski. Kulusevski'den Abraham'a, Abraham. Abraham'dan Jimenez. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda tekrardan görüşürüz. Geldim arkadaşlar. İkinci yarıdayız. Kovacic. Kulusevski inşallah güzel bir gol gelir. Messi. Messi'nin kafası gitmiş ya. Tümör mü çıktı oğlum kafanda ya? Zaten başlık belli de ne koyacağımı. Davinson Sanchez. Abraham'a bıraktı ama Abraham nerede? Tony Abraham. Davinson Sanchez tekrar. Lionel Messi. Lionel Leo. Szoboszlai gidiyor. Szoboszlai. Szoboszlai. Öndeki Sommer. Düşünsenize. Hep de düşünsenize diyorum. Düşünmesenize. Rafa Suarez. İki kişi Zico'nun elinden topu alamadı ayağından. Szoboszlai alabilirdi ama. Ansu Fati. Ansu Fati. Oğlum oradan da kurtarma yani. Bir zahmet kurtar oradan da ya. Oğlum 3 kişi girmişiz. 3 kişi bir oyuncuya. Üf boşluk. Pif. Onun hak etmişti yani gol alması. Ama gol olmadı. Oğlum her Barcelona'da Barcelona oyuncu olsa olmaz. Hayır sen de olmasan var ya. Yemin ediyorum gol yedik sen de olmasan. Harika bir kafa. 2 dakika boyunca konuşmadım, beynim yerinde değildi. Nereye gitti? Yerinde. Neyse. Leo Messi. Lionel Messi. Eriksen faul yaptı ama hiç kimse görmüyor. Bunların hepsi Amerika'nın oyunları. <laughs> Bunların hepsi Japonya'nın oyunları.
Rafa Suarez. Davinson Sanchez harika bir pas. Davinson Sanchez maçın adamı olsun ya. Tony Abraham. Tony Abraham'a verdi. Tony Abraham. Tony Abraham gidiyor. Tony Abraham vuracak. Yannick Sommer. Bu Sommer bana çıksaydı keşke ya. Ne laftan anlamaz şeymiş ya. Keşke bu Yannick Sommer bana çıksaydı. Golden anlamaz şey. Abi hadi oynayın ya şu topu. Of şükür Ansu Fati gitti. Ansu Fati. Bel fıtığım gibi yüzü var anasını satayım adamın. Szoboszlai. Szoboszlai ileriye harika bir pas. Ama Jimenez'de kalacak o top. Yannick Sommer. Sommer direkt oynadı. Szoboszlai'den De Paul'a. De Paul. Eriksen. De Paul da yani iyi oynadı ama en iyi oynayan bence bu maç Davinson Sanchez'di. Hadi Messi. Messi. İlk golü olabilirdi be. Neyse arkadaşlar. İlk 10 dakikayı bu maçta bitirdik. Ama maçın adamını görmedim ya. Maçın adamını görmedim ya. Bir diğer videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.